Kafası kazan gibi olmak. Saça başa bakmamak.
Bardaktan taşan son damla.
Evet.
Baltayı taşa vurmak. Küplere binmek.
Bindin kırdın.
Eteği tutuşturmak. Öğretmenim aşağıdaymış.
Olsun. Bir daha yukarı çıkar. Tamam. Şimdi başla. İndir yavaş yavaş aşağı. Hop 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 hop. Aa, gözden düşüyor kız. İndir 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 indir. İndir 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 indir. Hop.
Gözden düşmek.
Tamam. Teşekkür.
Gözünden uyku akmak.
<laughs>
Kulağına küpe almak.
Tak kulağına küpeyi. <laughs> Tamamdır.
Ayakları geri geri gitmek.
Mi?
Eli kolu bağlı olmak.
Bağladın mı iyi?
Yani parmak
Dört elle sarılmak.
Sarıldınız mı?
Evet.
Tamam.
<laughs> Sakara bak. Sakara bak. <laughs> Ha. Neyse. Haha, sana demiştim. Bana böyle yaparsan öyle olur.
Evet, gülme.
Gülme komşuna gelir başına.
Değil mi Zümra?
Evet, haklıymış.
Ne haber? Senden iyiyim. Senden ne haber? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim.
Neymiş? Hızlı konuş.
Kulak kabartmak.
Kulakların kabardı mı? Kıpkırmızı olmuş. <laughs> Tamam, hadi güzel.
Dört gözle beklemek.
Bekliyor musun?
Evet.
<laughs> Bekle bakalım.